Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tavuk plaza inşaatının 3. günündeyiz arkadaşlar. İnşaat yani gerçekten hiç ara vermeden sabah erken saatte kalkıp işlere devam ediyorum. Yani bugün en azından, yarın yağmur yağacak. Bugün en azından şurayı sarıp geri kalan kısmı ince işlerini yavaş yavaş yaparım ama burayı bir sarıp tavukların özgürlüğüne kavuşmasını istiyorum. Çünkü tavuklar orada canları sıkılıyor. Bir tanesi gözlerini mi kapatıyor? Oğlum sen şşt. Uyuyor musun yoksa sıkıntı mı var? He? Şşt, gel buraya gel. O kafasını yukarı kaldırıp nefes alıyor. Baksana. Ne yapıyor ya? Değişik bir şey yapıyor arkadaşlar. Gırtlağına pirinç şey mi kaldı? Yem mi kaldı gırtlağına? Şşt. Horoz git şuna bak bakayım ne yapıyor. He? Çok güzel ya maşallah. Şimdi arkadaşlar burayı bir an önce bitireceğim de yağmur gelmeden tavuklar burada olsun, en azından şurada kapansın. Bugün daha sabah saatleri ama sabah saatleri derken yine 10 oldu saat. Bugün ne yaptım? Yine şu üst bağlantılarda kalan yerler vardı. Orayı bağladım. Şurayı da kapattım. Ayrıyetten böyle buraya da kapattım. Burayı yaptım. Şu alt kısma yine güçlendirme yaptım arkadaşlar. Bugün teli de kaparsam bayağı bir planladığım işi yapmış olacağım. Çünkü yarından sonra herhalde bayağı bir seri yağmur yağacak. Çivileri de döktüm ya. Şu taht. Neyse. Arkadaşlar şimdi teli çektim, görüyorsunuz. Tabi bazı yerler terazi olmadığı için hafif bombelemeler var ama onlar çok önemli değil. Tel ince olduğu için onlar çok gözükmüyor. Yani şuraları çivilerle gerdireceğim. Alan öyle bir alan ki yani şurada ağaca oturuyorum, öyle destek alarak çalışıyorum. Yani burada iskele kurulmadan çalışılmaz. Resmen bir dağcı gibi böyle kayalıkların üstünde inşaat çalışıyorum. Can güvenliğini almadık ama aşağı düşersek çok fazla bir şey yok. Odunlar var. En fazla birkaç gün yatarız herhalde. Ama işin zor kısmını bitirdim arkadaşlar.
İşin zor kısmı bitti sayılır. İnşallah. Şimdi şurayı da bir destek çivisi yaparsam. Yani aslında bu kadar atletik değildim ama mecbur kalınca bütün şartlar zorlanıyor. Burası çünkü kayanın tam üstü yani. Buradan Reyna çıkıyor işte. Şimdi bunu da buraya çaktım. Bu ağaçları, yani bunu kesmedim, iyi ki de kesmemişim arkadaşlar. Biraz ağaçların yüzünden, yani daha doğrusu bunu kessem daha düzgün bir hat çizebilirdim buraya ama dedim ağacı hiç kesmeye gerek yok, yamuk olsun. Ağaç sonuçta meyve ağacı yani. Bu dallarını budadım. Ağaç yine kaldı inşallah. Yazın burada yine serinlik yapacak. Şimdi burayı böyle bitirdik ama buraya bir daha gelecek miyiz? Şuraya bir bakalım. Evet, oraya bir daha geleceğiz herhalde ama bu sonraki iş, dur. Şimdi buraya bir tahta çakmamız gerekecek mi bence? Bu tavuklar buradan çıkabilir mi? Çıkar belki. Ya böyle biraz aralıkta bırakmak istiyorum. Kuşlar da gelip içeri girip yemlerden yesinler kışın. Çünkü kuşların şeyi yok, biliyor musunuz? Her taraf karla kaplandığı için böyle toprak alan bakıyorlar. Kışın toprak alan bakıyorlar arkadaşlar. Toprak gelip böyle bir şeyler karıştırıp yemek için. Ben de buralara yem atacağım. Hem kuşlar beslensin hem tavuklar. Yani burayı buradan kaçar mılar acaba, onu düşünüyorum. Burayı böyle bıraksam eğer kaçarsalar öyle kapatırım. Buradan kaçamazlar herhalde. O kadar tavuklar zeki olduklarını düşünmüyorum. Ya da şöyle ince inceden bir tahta çakabilirim. Neyse, o bir dursun. Şimdi bakın burada şu alan, bakın burayı düzenleyeceğim arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Buralar böyle hep düzenlecek burası. Çünkü şuraları toprakla dolduracağım. Yamuk yumuk olmayacak. Yani onu şundan dolayı ben balkonda, bakın hemen karşıda balkon var. Orada uzanıyorum böyle. Gözüküyor mu balkon? Orada uzanırken tam tavukları izleyebileyim yani. Tavuklar şuraya gömülmüş olmasın. Yani şurada gezerken onları göreyim.
Bu arada burayı biraz daha da destekledim. Şuraya bir kazık daha çaktım. Bir 5-10 daha çaktım arkadaşlar. Bunu yine bunun üstüne koydum. Yani buranın yükünü aldım. Bayağı bir aldım yükünü. Aşağıya bir kazık daha çaktım. Destekledim orayı. Oraya da beton yapacağım. Betonu ilk önce böyle şey var. Böyle bir demir var. O demiri koyup onun üstüne betonu dökeceğim ki sağlam olsun. Şu üst kayadan destek alsın diye. Onlar sonraki işler. Şimdi ben şu genel şeyi bitireyim ki burayı bir sarayım. Tavukları bir salayım içeride. Onlar çünkü orada sıkılıyor. Buradan kapıyı yapacağız. Bunu buradan kesmemiz lazım. Of, ayağımın içine bir şey girdi herhalde ya. Bak. Şimdi bunu buradan buraya kadar getireceğim. Bak bak. Bak Mars. Mars'a bak nereden girmeye çalışıyor. Şunu az bir şöyle tutar mısın? Evet, bunu buradan böyle gerdireceğim arkadaşlar. Şu alta bir tahta daha çakacağız. Üstte de tahta çakacağız. Evet. Buradan kapıyı yapacağız. Giriş kapısı. Tel bize yetecek herhalde. Neyse şuraları yapıp devam edelim. Arkadaşlar şu an üst kısmı kapatıyorum. Tavuklar uçup kaçmasın diye, ama yine ağaç olduğu için arkadaşlar şuralarda olan bombeler var. Onları elle düzelteceğim artık. Yapacak bir şey yok. Yani bu ağaçlar daha yeni genç ağaçlar. Bunları kesemeyiz. Orayı elle düzelteceğim. Tel tam, tam yetti yani. Burayı da böyle kapatınca tamamen yetiyor. Bir tek şimdi eksiğimiz kapı kaldı arkadaşlar. Akşam yaklaşıyor. Yani bugün inşallah kapıyı da yaparsam. İnce işleri bayağı yine iş var ama onlar ince iş. Şu an kabasını bitirmiş oldum. Ondan sonra işte şu kenarların betonu, metonu falanı filanı, girişim betonu yavaş yavaş devam edeceğim. Ama yağmur da az önce biraz yağdı arkadaşlar. Yağmur yağdığı için acele edip ya, ne yapıyorsun orada? Abi şeye bak ya.
Yarın da yağmur var zaten. O yüzden bir an önce bitirip çıkmam lazım. Var ya, çalışmak için yani çivi çakmak için yer yok. Ağaca basarak çalışıyorum burada ya. Şöyle bir bu şekilde buraya Doğan Şahin de saldıramaz. Buraya çok Şahin Doğan geliyor. Tavuk almak için. Belki de aldı, bizim haberimiz yok yani. Bazen çok yaklaşıyorlar yani. Bu yeterli. Şimdi buradan nasıl ineceğiz biz? Buradan inme işi var. Bismillahirrahmanirrahim. Erik dalı gevrektir. Basmaya gelmez var ya. Harbiden. İnşallah. <laughs> Var ya, Tarzan gibiyim ya. Gençlik yıllarına döndüm. Şu an gerçekten bu işi yaptığım yeri canlı bir görseniz var ya. Yağmur başladı yine ya. Bak ufak ufak yağmur atıyor. Hı. Buraya çekeceğiz. Şunu şuraya. Şunu buraya. Aslında şurayı biraz aşağı çekip de şey yapabiliriz. Oraya bir daha tahta çakmaya da gerek kalmayabilir. Şunu şuraya bir çiviyle emaneten tutturayım. Şöyle bir dursun.
Eğer bu tavuklar yumurta yapmazsa var ya, yine de bu sefer harbi yazıklar olsun. Harbiden. Böyle bir kümese yumurta yapmayan tavuğun Allah bildiği gibi yapsın yani. Buradaki manzara şu an çok belli olmuyordur belki ama hava kapattı çünkü. Evet. Ne ya? Tamamdır. Sen şimdi kamerayı bir kapatıp bana bir yardım etmen lazım. Arkadaşlar, burayı bitiriyoruz Allah'ın izniyle.
Anam. Oh. Arkadaşlar şimdi kapıyı yapıyorum. Menteşe yok. Yani menteşe almayı unuttum. O yüzden menteşe alana kadar böyle pratik bir kapı yapayım dedim. Şimdilik çünkü yağmur yağıyor. Bakın bunu böyle buraya takıyorum, tamam mı? Ondan sonra bu daha buradan çıkmaz ama şuradan bir kabloyla da bağlamak lazım. Onu bağlarız, tamamen sağlam bir hale gelecek. Ben bile çıkartamıyorum yani. Şimdilik yani kapıyla beraber kapıyı menteşe, yani bu kadar çabuk sona geleceğimi düşünmemiştim. Pazartesi, bugün hangi gün? Bugün cumartesi arkadaşlar. Perşembe günü başladım. Bugün cumartesi. Yarın büyük ihtimalle yağmur var. Yarın yağmur var. Pazartesi. Yani hava açtığı zaman ya da böyle kestiği zaman şu ince işlerini yapacağım. Şuralara beton dökülmesi gerekiyor. Bütün şeyleri kapattım. Bakın şuralar düzelecek. Şuralarda beton beton oraları ince işçilikler var. İçeride yapılacak düzenlemeler var. Şu an kümes 10 numara oldu. Bir de şu bombelik var. Bunu düzeltemiyoruz ağaçtan dolayı ama o üst kısmı böyle tellerle yine tavukların kaçamayacağı hale getireceğim. Çünkü orada yine boşluklar var. Şimdi kapağı yapacağım. İçeriden açacağım. Aşağıya inebilecekler merdivenden. Aşağıya inip yarın serbest dolaşabilirler. Herhalde şu delikten kaçmazlar. Bak orada bir delik var. Şimdi gözüme aldı. Ya böyle ufak tefek şeyler gözden kaçıyor arkadaşlar. Yani ona da yapacak bir şey yok. İnanın akşama çok az bir vakit kaldı yine. 3 gündür aralıksız çalışıyorum tavuk plaza için. Gerçekten plaza oldu yani. Panoramik bir tavanı var. Üstü açılır komple. Ama manzarasına bir bakar mısınız yani? Belki biraz derme çatma oluyor ama sağlam oldu. Yani şu var, gidip Kereste alsam bir de alan düz olsa güzel bir şey yapabilirim. Bende de ufak tefek bir ustalık var yani. Elim yatkın ustalık işlerine ama yani ahırda yer kaplayan tahtalar vardı arkadaşlar. Bunlar sağlam. Aslında kestane tahtaları, yani kestane ağaçlarını bilen bilir. Yani bakın kaç yıllık kestane ağacı ama hala sapasağlam. Bunları değerlendireyim dedim. Dediğim gibi yerimiz de böyle kayanın üstü, burası daha şeydi. Ben böyle tırpalaya tırpalaya biraz düzledim. Biraz daha güzelleştireceğim. Yani zor bir çalışma şartlarıyla bu hale getirdim burayı. Ama burada en güzeli şu ağaçlar yeşillendiği zaman, iyi ki ağaçları kesmedik. Bir an düşündüm şu inciri keseyim mi de, altta bir tane daha var çünkü. İyi ki kesmemişim. Erik ağaçlarını budadım. Şunu da budadım. Onlar burada serinlik yapıyor. O yüzden gerek yoktu yani. Neyse. Şimdi bir de şu var. Tahtalar öyle bir yetti ki yani buraya çıkarmış olduğum tahtaların hepsini kullandım arkadaşlar. Artan parçalar bunlar. Bunlar eski 4 sene önce yapmış olduğum tahtalar. Onlar çürüdü. Ama bunlar çam tahtasıydı. Kalan bütün tahtaları da şeye kullandım. Kapıya. Burada şu var. Bakın. Yani tahtalar yetsin diye şuradaki aralıkları bile ayarladım yani. Bunlar çünkü buraya yoksa bir tahta daha lazım olacaktı. Onu böyle böldüm. Eski çivileri kullandım. Yeni çivi almıştım. <laughs> Bu eski çivileri de bitirmiş oldum. Bunlar paslanmıştı. Yani eski çivileri kullandığım insanların dikkatini çekiyor. O yüzden söylüyorum arkadaşlar. Bu tahtayı bile israf etmeden kullanıyorum yani. O yüzden. Neyse şunu buraya koyacağız. Şurayı atacağım. Bak gel böyle buradan gel gel. Bakın dişli küre eskiler bilir yani. Siz bilir misiniz bilmiyorum ama ha bu dişli küreye sokarım sağ derdi eski kadınlar, yani yaşlı kadınların silahıydı bu dişli kürek. Tamam mı? Bununla da burayı böyle tırpanladım. Şu kayayı tırpanladım. O yüzden burada kaldı. Bunu da alacağım buradan. Şimdi şunu şu dışarı atayım çünkü oradan. Ondan sonra bu kürek burada dursun. Bununla çalışacağım burada. Bak bu kürekle ne yapacağım biliyor musun? Şu toprağı böyle buralara atıp Burayı güzel bir hale getireceğim. Tavuklar güzel kapalasın buraları. Boz! Bak Reyna! Asıl mevzuyu söylemedim. Reyna'nın kaçış yoluna yani kapattım ama şimdi orayı da göstereceğim. Tam anlamıyla kapatamadım. Reyna oradan yine yılan gibi bir hareketler yapıp çıkar. Evet, burası da tavukların basamakları arkadaşlar. Bakın orayı kapattım şu anda. Gelsene buraya. Bakın orayı kapattım şu anda. Buralarda fareler takılıyor buralarda. Bakın şurayı kapattım. Oradan hemen inecekler. Oraya bir fanyas koydum. O fanyası çıkaracağım. Oradan aşağı inip böyle tın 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 inecekler. Buralarda takılacaklar. Burası var ya, efsane yani. Buradan bakacaklar köpeklere. Buradan boçu izleyecekler mesela. Bana bakacaklar, bakacağız. Bana bakacaklar, ben onlara kızacağım. Yumurtanızı yaptınız mı diye. İnşallah yumurta yapan tavuklar buraya konaklar, buranın keyfini çıkarır. Yani şimdi bu videoyu <laughs> izlerken insanın tavuk olası geliyor. <laughs> Yok, tavuk olmayın da arkadaşlar, şimdi bazen yazıyorlar köpeklerin kulübelerini yaparken. Yani gerçekten kulübeler güzel oluyor. Köpeklerin de derdi sıkıntısı yok. Bazen yazıyorlar köpek olası geliyor insanın ama köpekler keyfi yerinde olduğu sürece bizim de keyfimiz yerinde. Ama şimdi yağmur da başladı videoyu. Bak Reyna. Reyna. Hiç oradan bakma Reyna. Tamam, yağmur hızlandı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük burada bırakacağız herhalde. Yağmur hızlanmaya başladı. Yarın tavuklar burada takılabilir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.